İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında yatan binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı altında. Hüda etmesin tek beni vatanımdan dünyada cüda. Ruhumun senden şudur emeli, değmesin mabedimin göğsüne nama, namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder var saçım, her cehrandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh bir mücerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Sana yok ebediyen, sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimindir istiklal.